Bugün elimizde e, gerçekten de sahaf değeri taşıyan bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin hemen ardından o toz duman içindeki bilimsel atmosferden çıkmış oldukça kışkırtıcı bir metin var. Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'un on yedi Ağustos Sonrası Marmara'da Deprem Riski adlı çalışması.
Kesinlikle öyle. Bu metin o günlerin en temel bilimsel ve toplumsal sorusunu adeta yeniden masaya yatırıyor. Bizi o sorunun kalbine geri götürüyor. Marmara Denizi'nin altından geçen Kuzey Anadolu fayı tek parça halinde kırılmayı bekleyen devasa bir saatli bomba mı? Yoksa e, risk daha karmaşık, daha parçalı ve belki de farklı bir dinamiğe mi sahip? Tartışmamızın odağında da tam olarak bu soru olacak.
Ben bu metnin Marmara'daki fay sisteminin parçalı olduğunu ve tekil dev bir deprem riskinin abartıldığını, yani o dönemin koşullarında devrim niteliğinde olan somut verilerle ortaya koyan çığır açıcı bir tez olduğunu savunacağım.
Ben de metnin hakim olan alarmist modellere karşı önemli bir alternatif sunduğunu kabul etmekle birlikte, rakip bilimsel yaklaşımları spekülasyon gibi çok kesin ifadelerle bir kenara iterek Marmara'daki sismik tehlikenin karmaşıklığını ve hani o bilimsel belirsizlikleri yeterince yansıtmadığı kanısındayım.
İzin verirseniz bu metnin neden bir karşı çıkış olmaktan öte bir, bir paradigma değişimi teklifi olduğunu düşündüğümü açıklayarak başlayayım. Şimdi on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası Türkiye'de hakim olan atmosferi bir hatırlayalım. Korku, belirsizlik ve her an İstanbul'un da yıkılacağına dair derin bir panik. Bu panik bilimsel çevrelerde de yankı buluyordu. Özellikle Kuzey Anadolu fayının Marmara'yı Saros'tan İzmit'e kadar tek bir kılıç gibi kestiği ve e, bin dokuz yüz doksan dokuzda boşalan enerjinin bu fayın Marmara içindeki kısmını hemen tetikleyeceği, hatta sekizin üzerinde bir deprem üreteceği yönündeki modeller kamuoyunda büyük bir endişe yaratıyordu. Üşümezsoy'un çalışması işte bu tek fay anlatısına bir neşter vuruyor. Bunu yaparken de sezgilere veya soyut modellere değil, o dönem için oldukça yeni ve güçlü olan kanıtlara dayanıyor. TİPAV ve M T A sismik bir gemilerinin Marmara'nın altından aldığı sismik kesitler, uydu tabanlı G P S ölçümleriyle ortaya konan yer kabuğu hareketleri ve deniz tabanının detaylı batimetrik haritaları, tezi çok net ve katmanlı, Kuzey Anadolu fayı Marmara'ya girince tek bir hat olarak devam etmiyor. Biri Yalova Çınarcık kıyısını takip eden ve bin dokuz yüz doksan dokuzda stresinin önemli bir kısmını boşaltan bir kol, diğeri ise Batı Marmara'daki Tekirdağ-Silivri çukurunu oluşturan daha farklı bir tektonik rejime sahip ayrı bir sistem. Bu iki sistemi birbirinden ayıran en kritik bulguysa Orta Marmara sırtının, e, bu iki fay kolunu birleştiren aktif bir fayla kesilmediği, aksine deprem üretme potansiyeli olmayan rigid yani yekpare bir blok olduğudur.
İşte bu bulgu tek seferde bütün Marmara'yı kıracak ve o korkulan devasa depremi yaratacak senaryoyu fiziksel olarak imkansız hale getiriyor. Dolayısıyla maksimum deprem büyüklüğünü de daha yönetilebilir ve daha gerçekçi seviyelere çekiyor.
Metinin o dönemde ortaya atılan basit ve belki de aşırı alarmist tek fay modellerine karşı verilere dayalı çok önemli bir alternatif sunduğunu ve tartışmayı zenginleştirdiğini kesinlikle kabul ediyorum. Hani toplumsal bir panik anında farklı bir sesin çıkıp "Durun, veriler başka bir şey söylüyor olabilir" demesi çok değerli. Ancak benim temel itirazım metnin bu iki fay sistemini birbirinden neredeyse mutlak bir dille, tamamen kopuk ve etkileşimsiz sunmasında başlıyor. Yani fay segmentleri yüzeyde belirgin bir şekilde birbirine bağlı olmayabilir, ancak yer kabuğunun derinliklerindeki stres transferi mekanizmaları inanılmaz derecede karmaşıktır. Yani bir fay segmentinde Hiroşima'ya atılan atom bombalarının yüzlercesine eşdeğer bir enerji boşaldığında hemen yanındaki komşu fay sisteminin bundan hiç etkilenmeyeceğini, aralarında hiçbir gerilim alışverişi olmayacağını varsaymak, jeolojinin doğasına aykırı bir kesinlik iddiası gibi geliyor bana. Metinin bu konudaki dili, bu olasılığı neredeyse tamamen dışlıyor. İkinci ve bence daha önemli sorun ise metnin üslubunda. Bilimsel bir tartışma yürütmek yerine karşıt görüşleri paranoya, sezgi, spekülasyon veya korku senaryosu gibi yaftalarla sürekli olarak itibarsızlaştıran polemik bir dil kullanılıyor. Bilim, rakip hipotezlerin kanıtlarla yarıştırıldığı bir arenadır. Bir tezi mutlak doğru, diğerlerini ise bilim dışı ilan ederek ilerlemez. Bu keskin ve dışlayıcı üslup, metnin amacının bilimsel bir gerçeği aramak mı yoksa sadece bir tartışmada haklı çıkmak mı olduğu sorusunu akla getiriyor. Bu durum onu bilimsel bir devrim mi yoksa sadece keskin dilli bir muhalif ses mi yapıyor? İşte asıl tartışma burada düğümleniyor.
Üslup meselesinin o dönemin koşullarıyla olan ilişkisine daha sonra gelebiliriz belki ama önce metnin ortaya koyduğu verilerin gücüne odaklanalım. Mesela İstanbul için en kritik konulardan biri olan Adalar Fayı. Metnin en çarpıcı ve o dönem için en rahatlatıcı argümanlarından biri buydu. O güne kadar adaların hemen güneyinden geçen fay, Kaf'ın bir parçası ve İstanbul'un kapısındaki en büyük tehdit olarak görülüyordu. Üşümezsoy, sismik verilere dayanarak bunun doğru olmadığını söylüyor. Yani bu fayın, Kaf'ın o meşhur iki yakanın birbirinin yönünden yatay olarak kaydığı yanal atımlı yapısının bir kolu olmadığını, aksine Marmara Denizi'nin oluşumu sırasında meydana gelmiş, daha çok düşey hareketlerin baskın olduğu eski bir yapı olduğunu belirtiyor.
Peki bu ayrım, yani fayın karakteristiğinin farklı olması, pratikte ne anlama geliyor? Hani riski tam olarak nasıl değiştiriyor?
İşte metinin kilit noktası tam da bu. Argümanı şu: bin dokuz yüz doksan dokuz depremi fayın e, doğu-batı ekseninde sıkışmasıyla oluşmuş bir depremdi.
Yani o bölgedeki yer kabuğunu bu yönde sıkıştırdı. Adalar fayı ise kuzeye-güney yönlü bir gerilmeyle, yani bir açılma hareketiyle oluşmuş düşey bir yapı. Metin diyor ki, doğu-batı yönlü bir sıkıştırma mekanizması, kuzey-güney yönlü bir açılma fayını kinematik olarak, yani hareket mekaniği açısından tetikleyemez. Bu elma ile armudu toplamak gibi bir şey. Bu tespit o dönemdeki deprem her an kapıda, adalar fayı kırılacak paniğini bilimsel bir temelde sarsan son derece önemli ve somut bir görüştür.
Bu tezin jeolojik temelini ve adalar fayının farklı bir karaktere sahip olduğu tespitinin değerini anlıyorum. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Kinematik olarak tetiklenemez gibi bu kadar kesin bir ifade doğanın karmaşıklığını fazla basite indirgemek değil mi? Şöyle düşünelim, yanı başınızdaki Çınarcık Çukuru'nda devasa bir enerji boşalmış, bütün bölgedeki stres alanı yeniden dağılmış, bu kadar büyük bir sarsıntının hemen bitişikteki devasa bir jeolojik yapının stabilitesini hiç etkilemeyeceğini, oradaki gerilim dengesini bozmayacağını varsaymak bana aşırı bir özgüven gibi geliyor. Belki fay beklendiği gibi bir yanal atımlı deprem üretmez, bu doğru. Ama biriken yeni stres altında farklı bir şekilde hareket etmeyeceğini, örneğin küçük ve orta büyüklükte depremlerle bu stresi boşaltmayacağını veya stabilitesinin kalıcı olarak değişmeyeceğini nereden bilebiliriz ki? Metin bu karmaşık etkileşim potansiyelini hareket mekaniği uymaz, o halde risk yok diyerek kestirip atıyor. Bilimde bu tür mutlak kesinlikler her zaman biraz tehlikelidir.
Bu yerinde bir şüphe, fakat metnin bu kesinliğe nasıl ulaştığına bakmak lazım. Bu sadece Adalar fayının kendi karakteristiğine bakılarak varılmış bir sonuç değil. Resmin bütününü görmek gerekiyor ve o bütünün kilit parçası da Orta Marmara Sırtı. Metin bu sırtın önemini defalarca vurguluyor. Üşümezsoy, T P O ve M T A'nın elindeki ham sismik verilere, yani denizin altının adeta röntgenini çeken kayıtlara inerek Orta Marmara Sırtı'nın doğu-batı yönlü, kafın devamı niteliğinde bir fayla yırtılmadığını gösteriyor. Aksine oranın yekpare, rigid bir kütle olduğunu ortaya koyuyor. Hatta Berkan Ecevitoğlu'nun çalışmalarına atıfta bulunarak bu sırtın başkalaşım geçirmiş metamorfik bir temelden oluştuğunu ve jeolojik olarak Marmara Adası'nın bir devamı olduğunu söylüyor.
Peki bu sırtın yekpare bir kütle olması büyük deprem senaryosunu neden ortadan kaldırıyor? Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Elbette bunu bir köprü gibi düşünün. Fay hattını iki yakayı birbirine bağlayan bir yol olarak hayal edin. Eğer bu yolun ortasında sapasağlam yekpare bir kaya blokundan oluşan bir köprü ayağı varsa, yolun bir baştan diğer başa tek bir seferde yarılıp çökmesi mümkün olmaz. İşte Metin'in iddiasına göre Orta Marmara Sırtı, fay hattı üzerindeki bu doğal bariyer, bu sağlam köprü ayağı görevi görüyor. Doğu Marmara'daki fay sistemi ile Batı Marmara'daki fay sistemini birbirinden ayırıyor.
Bu bariyer yerindeyken fayın tek bir seferde Saros'tan İzmit'e kadar yırtılması ve o korkulan sekiz buçuk büyüklüğündeki depremi yaratması jeofizik olarak mümkün değil. İşte metnin en somut ve en güçlü kanıtı budur. Bu soyut bir model değil, deniz tabanının altındaki yapının doğrudan bir okuması.
İşte tam bu noktada ben de delilin yokluğu, yokluğun delili değildir şeklindeki klasik mantık hatasına düştüğünü düşünüyorum. Sismik kesitlerde, özellikle yüzeye yakın katmanlarda belirgin bir kırık görülmemesi daha derinlerde, yani yer kabuğunun yaklaşık on on beş kilometre altındaki o kırılgan sünek geçiş zonunda iki sistem arasında hiçbir bağlantı olmadığı anlamına gelir mi? O günün teknolojisiyle elde edilen sismik verilerin çözünürlüğü, bu derinlikteki ince bağlantıları veya gerilim aktarım mekanizmalarını tespit etmeye yeterli miydi? Bu sorular metinde yeterince ele alınmıyor. Sizin köprü dediğiniz o yapı belki de yüzeyde sağlam görünüp alttan alta gerilimi biriktiren ve bir sistemden diğerine aktaran bir stres köprüsü işlevi görüyor olamaz mı? Yani metin, elindeki verinin neyi gösteremediğini kabul etmek yerine, yüzeyde fay yok, o halde risk yok, konu kapanmıştır gibi bir kesinlikle sonuca varıyor. Bu, bilimsel şüpheciliğe çok az yer bırakan iddialı bir yorum.
Ben bunu bir delil yokluğu olarak değil, karşıt delilin varlığı olarak görüyorum. Çünkü sismik kesitler orada sadece bir boşluk, bir veri eksikliği göstermiyor. Orada yekpare, deforme olmamış bir yapı olduğunu, metamorfik bir temel olduğunu gösteriyor. Bu, bir şeyin olmamasından daha fazlasıdır. Başka bir şeyin olduğunun kanıtıdır. Üstelik metin sadece sismik kesitlere dayanmıyor. O dönemki G P S verilerinin de bu rigid blok üzerinde anlamlı bir deformasyon, yani bir gerilim birikimi göstermediğini ekliyor. Farklı disiplinlerden gelen birden fazla veri setini birleştirerek bu sonuca ulaşıyor. Bu nedenle bu bir mantık hatasından ziyade eldeki en somut ve çeşitli verileri soyut stres aktarım modellerine tercih etmektir. İşte burada bilimsel yöntem ve tartışma üslubu konusu devreye giriyor.
Tam da benim de gelmek istediğim nokta buydu.
Evet, bu çalışma o dönemde çok popüler olan Coulomb gerilme analizi gibi fayların birbirini nasıl tetikleyeceğini bilgisayar başında modelleyen ancak birçok varsayıma dayanan soyut senaryolar yerine sismik, G P S, S A R ve jeoloji gibi sahadan gelen somut verilerin sentezlenmesine dayalı bir yaklaşımın adeta zaferidir. Modelin gücünü gösteren en önemli kanıtlardan biri de öngörü yeteneğidir. Yazar, on yedi Ağustos sonrası yaptığı analizlerde stresin Marmara'nın batısına değil, fayın Bolu'daki devamı olan Düzce segmentine doğru biriktiğini açıkça belirtmiş ve nitekim on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda Düzce depremi tam da beklendiği gibi gerçekleşmiştir.
Bu başarılı tahmin, modelin sadece geçmişi açıklamakla kalmayıp, geleceğe dair de tutarlı öngörülerde bulunabildiğini gösterir. Böyle bir ortamda kamuoyunu veriden yoksun ve korkuya dayalı modellerle paniğe sürükleyen yaklaşımlara karşı kullanılan o sert ve iddialı üslup belki de bir tercih değil, bir gereklilikti.
Sürekli olarak benim haklı çıkan verilere dayalı modelimle onların çöken temelsiz spekülasyonları arasında bir karşıtlık kurulduğunu görüyorsunuz. Bu, bilimsel bir tartışmadan çok kişisel bir mücadele anlatısı yaratıyor. Daha da ileri giderek yazar, metnin içine gazetelerin kendisine taktığı fay canavarı yine haklı çıktı gibi popülist başlıkları, gazete kupürlerini dahil ediyor. Bu yaklaşım, bilimin nesnel, işbirliğine dayalı ve kolektif ruhuna temelden aykırıdır. Bilim insanları elbette birbirlerinin modellerini eleştirir, çürütür, bilimin doğası budur. Ama bunu kişisel bir zafer veya ben demiştim anlatısına dönüştürmek, tartışmayı bilimsel zeminden uzaklaştırıp kişisel bir rekabete indirger. Asıl tartışma kim kazandı değil, Marmara'nın altındaki gerçeğe en yakın model hangisi ve bu modeldeki belirsizliklerimiz nelerdir olmalıydı. Metnin üslubu bu ikinci ve daha önemli sorunun sorulmasını zorlaştırıyor.
Belki de bu bilimin fildişi kulesinden çıkıp büyük bir toplumsal kriz anında kamuoyuyla doğrudan ve anlaşılır bir dille konuşma çabası olarak da okunabilir. Akademisyenler arasındaki nazik dille yazılmış makaleler ve polemikler kamuoyuna ulaşmıyordu. Ancak bu doğrudan, keskin ve hatta popülist unsurlar içeren dil, medyanın ve halkın dikkatini çekerek tartışmanın genel seyrini değiştirmeyi başardı. Yöntem alışılmışın dışında ve akademik teamüllere aykırı olabilir ama sonuçları itibariyle tek sesli bir korku anlatısına karşı güçlü bir alternatif yarattığı da bir gerçek. Sonuç olarak toparlamak gerekirse, bu metin bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası Marmara deprem riskine dair hakim olan tek ve büyük fay anlatısına cesurca meydan okumuştur. Bunu yaparken de o güne dek görülmemiş bir şekilde çok disiplinli jeofizik kanıtları bir araya getirerek daha gerçekçi ve parçalı bir fay modeli sunmuştur. Tek ve devasa bir deprem korkusunu daha somut verilere dayalı, daha yönetilebilir ve bölgesel bir risk tanımına indirgeyerek deprem bilimi tartışmalarının seyrini kalıcı olarak değiştirmiştir. Bu onun en büyük ve en kalıcı mirasıdır.
Bu metnin yerleşik ve belki de aşırı alarmist modellere karşı güçlü, verilere dayalı bir argüman sunduğu ve bilimsel tartışmayı ateşlediği kesin. Ancak kullandığı mutlakiyetçi dil ve polemik üslubuyla büyük bir felaket sonrası bilim dünyasında yaşanan gerilimi, metodolojik ayrılıkları ve hatta kişisel rekabetleri de tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Belki de en büyük dersi bu.
Aynı verilere bakarak ne kadar farklı sonuçlara varılabileceğini ve bilimsel yorumun asla saf bir nesnellik içermediğini bize hatırlatıyor. Buradan çıkarılacak en önemli sonuç, Marmara'nın altındaki tektonik sistemin inanılmaz derecede karmaşık olduğu ve hiçbir modelin buna bu metindeki model de dahil son sözü söyledim iddiasında bulunamayacağıdır.
Her halükarda bu metnin yerleşik kabulleri sorgulamanın ve farklı veri setlerini bir arada kullanmanın önemini gösterdiği konusunda hemfikiriz sanırım. Marmara'daki fayların kesin yapısı ve birbirleriyle olan karmaşık ilişkileri hakkındaki bilimsel arayış bugün de en ileri teknolojilerle devam ediyor.
Kesinlikle. Ve bu kitap, bu uzun soluklu, zorlu ve hayati tartışmanın önemli, kışkırtıcı ve unutulmaz bir parçası olmayı sürdürüyor.